Günaydın. Kızlar şu halimize bir bakın. Halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Sabah sabah dur araba şey. Benim dün arabam bozulmuştu, çalışmıyordu. Herhalde aküsüyle bir problem var. O yüzden Elif geldi sabah. Onun kızları bende kalmıştı. Elif geldi sabah, arabaları yan yana çektik. Sonra şey yaptık, jump start yaptık, arabayı hallettik. Dün hiç çalışmıyordu. Bak şöyle. Ya yemin ederim var ya. Kızlar yeter ki YouTube olsun. Her şeyi yapabiliyorsunuz. <laughs> YouTube'den izledik, yaptık ya Allah. Ondan sonra onu taktım, sonra bunu taktım. İşte ilk önce bunu taktım, sonra bunu taktım, önce bunu taktım. Garajı kilitliyorum.
Tamam. Kızlar, garaja geldim. Garaj dedim, tamirciye. Aküyü değiştirmem gerekiyormuş. O yüzden Mustafa Bey yenisini benim için sipariş verdi. Ben de şu an arabada şey yapıyorum. Edit falan yapmaya çalışıyorum. Biraz sürecekmiş. O yüzden dedim hiçbir yere gitmeyeyim. Arabanın içinde bekleyeyim. Edit falan yapayım. Bugünü yetiştirebilirsem vlogu yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım. Bana sağ olsunlar kahvemi de yaptılar. Burada. Bir taraftan kahvemi içiyorum. Bir taraftan editimi yapıyorum. İş bitmek üzere inşallah. Şimdi geldi akü. Taktılar zannedersem, bitmek üzere. Ben de bu arada vlogu editledim. Saçım bugün ne kadar kıvırcık değil mi? Dünkü saçı taradım. Bu ikinci günü kıvırcıklığımı taradım. Sonra tekrardan bol bol ıslattım. Ondan sonra da şey yaptım. Tekrardan ıslatınca böyle tekrardan bayağı kıvırcık oldu. Çünkü dün biraz topladım, biraz şey yaptım falan filan. O yüzden şekli şevali değişmişti ama bugün böyle. Bu saçımın doğal hali. Hiçbir şey yok. Sadece su ve o kadar. Hiçbir şey yok. Böyleymiş, kıvırcıkmış saçım. Kabarıklığının sebebi buymuş. <laughs> Ama galiba hiç keratinden vazgeçtim. Böyle kullanacağım saçımı. Biraz doğal hali falan gitsin. Saçımı kestirdim zaten, bayağı gitti o sarı hali. Şu uçlarında biraz kaldı. Şuralarında görebiliyorsanız. En son bir sene önce boyatmıştım. Sadece şu uçlarında kaldı. Onu da şey yapmayı düşünüyorum. Yani şuradan tak diye saçımı kesmeyi düşünüyorum kızlar. Sizce kısaltayım mı iyice şurada? Yani şurada falan düşünüyorum. Ama yüzüm topalak ya, o yüzden <laughs> emin olamıyorum. Olsa mı, öyle yapsam mı yapmasam mı? Bakacağım. Biraz böyle kullanırım. Belki birazdan sonra tekrardan kısaltabilirim. Selam arkadaşlar. Ertesi günden merhaba. Dün ben tamirciden sonra eve geldim. Evde birkaç saat uyudum. Çünkü gerçekten çocuklar hışımı çıkartmışlar. Üstümden geçmişlerdi yani çocuklar resmen. 8 çocuk, ondan sonra hiç bitmeyen istekleri ve benim servisimden dolayı gerçekten çok aşırı yorgundum. Dün biraz uyudum. Ondan sonra da müşterim geldi. Kiprik lifting için bir müşterim vardı. Ondan sonra da gittim yemek yedim. Böyle kendime bir durum aldım. Yemek yedim. Ondan sonra da eve geldim. Hiçbir şey yapmadım açıkçası. Biraz dinlendim. Bugün de tekrardan saat 12'ye kadar uyudum.
Yani 7'de kalktım aslında ama ondan sonra geri uyudum. Saat 12'ye kadar uyumuşum. Sonra kalktım, biraz bir şeyler yedim, takıldım. Böyle ev sakin, çocuklar babada çünkü. Dün sabah babaya bıraktım. O yüzden sakin ev, tek başımayım. Sakin sakin olunca ben de böyle dinleniyorum. Şimdi de çocukları şeye götüreceğim. Havai fişek gösterisi var Waltham Abbey'de. Ona götüreceğim. Bilet almıştım. İşte ailecek gidiyoruz. Annem, abimin çocukları, benim çocuklarım falan öyle ailecek gidiyoruz. Kendime şu montu almıştım. Dur size geçen gün gösteremedim. Şu montu Shein'den aldım geçen. Size geçen gün göstereyim derken bunu unutmuşum. Şöyle şurası kapşonu da var. Böyle. Şu şekilde. Cepleri gayet büyük. Şurada cebi ayrıyeten var. Bunda değil ama şunda var. Heh. Bunda ayrıyeten kilitli cebi var. Dur, kilitli değilmiş. Sadece şeymiş kız burası. Ha, cep değilmiş bu, sadece öyle süs diye koymuşlar orayı. Ama şöyle derin büyük cepleri var. Ondan sonra hem zipli hem de nereyi gösteriyorsam hem zipli hem de düğmeli. Ondan sonra kemeri de var şu şekilde. Böyle giyindim. Leggings'imi giydim. Tişörtümü giydim. Kışlık wellies'lerimizi giyeceğiz. Çünkü şey olabilir, çamurlu olabilir diye wellies'lerimizi giyeceğiz. Mont fiyatına göre çok iyi. Yani çok aşırı kaliteli değil. Ama yani fiyatına göre çok iyi. Yine de bazı bu dönemde aldığımız marketler, işte büyük mağazalardan aldığımız montlar kadar iyi diyebilirim açıkçası. Yani ne çok kalın ne çok ince. Gayet güzel. Geçen gün işte trick or treating'e gittiğimizde de giydim. Gayet güzel. Bak şurada şuyu da var. Çekiyorsun daraltmak için. Ama ben beğendim yani. Shein'den aldım. Linkini atmaya çalışırım. Kız bu linkler de bayağı birikti, dur. Aslında istediğiniz linkler de bayağı birikti. Onları bir halletmem lazım. Tabak setimin linkini isteyen vardı. Ondan sonra o geçen gün gösterdiğim kotun linkini isteyen vardı. Onları bir linkleri Instagram'da ayarlamam lazım. Onları bir halledeyim bugün aslında. Evet öyle yapayım. Neyse ben çıkayım, çocukları alayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Günaydın.
Kızım geçtik orayı, geçtik. <laughs> Deli mi ne? Hep günaydın diyor. Çocukları topladım. Annem arkada, Elif arkada. Hep beraber şeye gidiyoruz. Şuraya geldik. Royal Gunpowder Mews.
Waltham Abbey'de tam şeyin karşısında, bu TK Maxx'in falan karşısında her sene burada şey yapıyorlar. Havai fişek gösterisi falan yapıyorlar. Bugün için bilet aldık.
Video.
Oraya gidiyoruz. Araba park yeri sıkıntısı varmış. Elif gitmiş. O yüzden oraya park edemedik. Biraz uzağa park ettik. Şimdi yürüyoruz. Hava da fena değil. How's the weather, do you think?
Cool.
How's the weather, do you think, guys?
It's cold, but it's good. It looks like it's gonna rain.
Yeah. I hope it doesn't.
Yeah.
İnşallah yağmur yağmaz. Biraz bir karanlık çöktü ama inşallah yağmur yağmaz.
<coughs> It looks very dark.
Şimdi çocuklar fener yapmayı öğreniyorlar. Fener yapacaklar. İlk aşama içe doğru katladıktan sonra böyle kesiyorlar şimdi de. Aferin kızıma. Şimdi de şunlarla pencerelerini yapıyorlar. Zahra sen çok kesmişsin. <laughs>
Have I done it right? Round it, and then the blue is in the middle and it's
You need a purple. Nasıl yapıyorsunuz?
so you cut the thing and then
Zahra çok güzel olacak seninki. Bir sonraki şeridini de başka bir renk yap istiyorsan.
Zara, you can do it in diagonal lines too. I know.
Harıl harıl çalışıyorlar.
Otherwise it won't stick. And get a big long piece of tape down there. That's the first bit. So I'll get some tape. There's some tape there. There's loads of scissors everywhere. Are you right-handed or left-handed? You take those ones. There's plenty more scissors down here. Loads of tape.
Should I get you the tapes? Do you want to do this and I'll get the tapes?
If you pull the tape out, maybe about this long. Doesn't have to be perfect. Yeah, that's great. I'll cut it for you.
Do you want me to hold it? Does anyone else need any help?
Okay. You got your tape? Put that down please. Glue? Scissors? Right, you need to cut it. I'm going to hold it and you cut the scissors. Zarvişim yapmak üzere, bitirmek üzere. Karan,
I need tape.
onu mu tape yapacaksın?
Tape?
Heh. Zarviş verdi. Onunla kesemezsin kızım. That's left-handed. Left-handed scissors.
But it won't work.
It won't work kızım.
Nice.
Oh, okay. It did work. Well done.
I think the paper thing.
Bakayım. Çok güzel oldu Elisa. Zara. Zarviş şimdi bitirmek üzere. Bakayım. Çok güzel oldu. Hadi şimdi mumumuzu alacağız. We're gonna get candles for it now. Do you need more sellotape kızım? Şimdi de mumlarını aldılar. Hadi içine koyun, bana gösterin.
Mine's already full though. Yeah, you.
Zara bana göster. Bakayım. Bu tarafa çevir. Bu tarafa çevir. Bak Zara'nınki rengarenk oldu. Dışarıda daha güzel gözükecek.
Yeah.
Yeah? You got it?
Yeah, it won't move.
Bakayım Zara. Yeah, Zara'nınki rengarenk oldu. Çok güzel oldu.
Mine's bad.
Why? Let me see. Çok güzel oldu aşkım.
Mom.
Heh, bakayım. Karan'ınki de çok güzel oldu. Aferin size. Ceketlerinizi giyelim çünkü soğuk.
Have you got the
Herkes gelmeye başladı. Bakar mısınız kalabalığa? Burası tamamen... He?
Karanın feneri güzel anne.
<laughs> Karan sadece bir renk yaptı. Zara rengarenk yaptı.
Elisa'nın bu feneri de güzel.
Zara çevir. Zara'nınki rengarenk bak.
Ha.
Aynı kızım gibi rengarenk.
And the one that jumped.
O tarafta havai fişekler devam ediyor. <laughs> Karan da burada. <laughs> Karan, jump! Biz bayağı arkadayız ama yine de gözüküyor her şey. Biz burgerlerimizi alıp burgerlerimizi yiyoruz. Şeyde çocuklar orada. <laughs> Havai fişekler orada.